Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Bugün bu yazmam böyle kenarına yaptığım bir yazma, yani başka bir model var ama 719 ipiyle tığlamışım. Hepsine baktım baktım, bir tane 719 buldum ipi koparmamak için. Hepsi bunların o kadar renk tonu var ki, mesela şu 715, bunlar 719. Hepsini şu an kaldırıyorum. Bir saat onu aradım. Bu bir Instagram'dan takipçim attı videosunu, fotoğrafını. Bunu yapar mısınız? Ve o kadar çok bekliyor ki şu an bu videoyu buraya onun için sığdırdım. Şu anda böyle oğlanların kavgasından geldiğim için iki kelimeyi bir araya getiremiyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten her şeyleri var önlerinde. Kavga sebebini anlamış değilim. Modeli şu anda gerçekten ilk defa yapacağım. Başka bir sayfadan alınmış ama o sayfada girdim baktım, o model yok arkadaşlar. Ben de arkadaşıma kısaca anlatmak istedim. Anlatırken de size videosunu gösteririm diye düşündüm. Sizin de faydalanasınız diye düşündüm ama model gerçekten çok tatlı ve çok şirin. İnşallah ben de yaparım başka bir yazmamda. Şöyle ipimi sabitledim. Herhangi bir tığ battım. Bu gri bir yazmaydı. Yazmamın markası da gri. İki zincirle bu şekilde tığ battısını yaptım. Şöyle. Çok seyrek ya da sık değil arkadaşlar. Bilmiyorum, şu anda elime bunlar geldi. Belki o renk tonları bu şekildeydi. Belki de bilmiyorum, şunlar da olabilir. Burada bir sürü şey var. Ne diyeyim sana? Bir sürü <coughs> renk tonu var. Onları da kullanabilirim. Şöyle bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. 2 3 defa 1 2 3 defa doladım. 1 2 3.'ye batıyorum arkadaşlar. Siz tığ battığınıza göre ya 2 ya da 3'e batabilirsiniz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diye yukarı çıkıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu şekilde 9 10 tane diye zincir yaptım arkadaşlar. Şöyle döndürdüm. Buradaki, yani araya da batabilirsiniz ama şuradaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. O şu oluşturduğum yuvaya battım. Döndüm. 1 2 3.
İlk başta 4 de çekebilirsiniz. Tığıma doladım. 1 2 3 tane de çıktım. Buraya böyle trabzan yapacağım arkadaşlar. 3 oldu kenardaki trabzanla. 4 oldu. Şöyle 5 oldu. 1 2 3. Aşağıya indim arkadaşlar. Siz 4 de yapabilirsiniz. 5 de dediğim gibi. Hani o küçük görünüp büyük görünmesine bağlı motifinizi. 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şöyle şuraya bir tane yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir yaptım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 de çıktım. Tığıma doluyorum bir defa. 1, 2, 3. Tığıma doladım. 1, 2, 3. Kenardaki ile 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane yaptım. Aşağıya indim. Şöyle 6 oluyor kenardakilerle. Ortada da 4 tane trabzan olmuş oluyor. Sonra buradan böyle burayı sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burayı doldurdum. Bir tane daha tığ battıma battım. Şöyle 1, 2, 2, 2 tane ya da 3 tane zincir yapıp bu tığ battığımızın üstünden yürütmemiz lazım. Bu arada ben böyle başka bir pimpiri yapmayı düşünmedim. Zaten model kendini göstersin diye 3, 2, 3, 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Tığ battılarımın üstüne batıyorum. Bu aralık size kalmış bir şey. Ben sadece model gösterdiğim için çok seyrek yapmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde 4 tane, 5 tane bıraktım. Şimdi yine bir zincir yapıyorum. Bir tane uzattım örümceğimi. Yani şöyle 3 tane tığ battıya gel, 3 tığ battıya uzanacak şekilde 1, 2, 3 tane zincirime doladım. 3. tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 diye çıktım yukarıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Döndürdüm. Şuradaki araya örümcekle tığlamamın arasına girdim, battım şuradaki arama. Sonra 1, 2, 3 yaptım. Zincirimi çevirdim. Bir defa doladım. Bu araya trabzan yapacağım. 1, 2, 3 de çıktım. Doladım bir defa, 3 de çıktım. Hızlı yapıyorum ki üstü de var modelin arkadaşlar. Çıktım.
4 tane trabzan oldu. 3 tane zincir yapıp aşağı iniyorum. 5 tane zincir yapıp ortadaki yuvaya batıyorum. Buraları çiçek motifleri olacak arkadaşlar. Tekrar 3 tane zincir yaptım. Trabzanımı yapmaya başlıyorum. Bir defa doladım. Buradaki büyük yuvama girip 4 tane buraya trabzan yapacağım. Kenar ilmekle 5 olacak. Bir kere de aşağı ineceğim. 6 olacak. 2 3 defa da yaptım. Şu şekilde aşağı indim. Burayı da sık iğne ile dolduruyorum. Videomun da çok uzamaması için hızlı yapıyorum. Aynı tığ battıya battım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tane zincir yapıp tığ battılarımızın üstünden yürütüyoruz arkadaşlar. Şöyle 5 tane oldu. Yine aynı modeli buraya da yapabiliriz arkadaşlar. Benim için şu anda 2 tane altın alt zemini hazırladım. Şunu yapayım. Burada az kalmış ipim. Aslında burada makasım da yakınımdaydı. Şu ipleri yaktığım için başları kötü görünüyor. Şöyle aldım. İpimi tığıma doladım. Hemen bu şekilde. Buradan giriş yaptım. Şurada 5 zincir yapmıştık ya arkadaşlar. Oradan 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 zincir yaptım ben. Sizin gevşek ya da sıkı olmanız bunu etkileyebilir. 2 3 4 5 6 7 8. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Burayı bu şekilde mesela 5 tane yaptım. Şurayı sıkıştırdım. Bir zincir yaptım. Bu tepedeki 5 de olabilir, 6 da olabilir. Sadece ben modeli gösteriyorum şu anda arkadaşlar. Ve bence böyle 6 daha uyumlu diye düşündüm. Şöyle hemen ipimi arkaya geçirip şurada mesela kameradan çıkayım birazcık.
Şöyle oldu arkadaşlar. Tabi ütüleyince daha güzel olacağını düşünüyorum. Ve renk çok soft çıktı. Aslında böyle birazcık daha koyu pembe. Şimdi bununla mı devam edelim? Bu ipimle mi? Bilemedim. Renk kodlarını hiç ayarlamadım. Yani gerçekten renk kodlarını hiç ayarlamadım. Neyle uyabilir diye düşünüyorum. Neyle uyabilir? Sarı mı yapsam? Bir kere de sarı göstereyim arkadaşlar. Aynı. Belki de böyle çok cırtlak olacak. Ama şuradan, burada da bir tane böyle bir sarım varmış ama şuradan kesip siz olayı anladınız diye umuyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunun devam ettirip yani ya da renk tonunu ayarlayabilirsem ayarlayıp şey yaparım. Instagram'da da paylaşabilirim. Bu şekilde sıkıştırdım şöyle kenara tırnağımla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir yapıp bu yuvaya kapatıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bence çok ya da seyrek ya da sık. Seyrek olunca ben sevmiyorum. Bakın düğüm çıktı ama şu anda zaten vaktimiz kısıtlı. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane oldu? 5 tane de burada oldu arkadaşlar. Şöyle sıkıştırıp kenarda kesiyorum ipimi. Şöyle yakacağım birazcık. İpini kısaltıp. Dediğim gibi başka renklerle de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Devam edebilirsem bugün paylaşmayı düşünüyorum. Hani Instagram'da da. Belki buralara bir tık daha mı? Mesela 6'da indim ya, 3'te inebilirdim. O şekilde. Böyle çok çıtı pıtı oldu bence model. Ya şuraya da mesela şu aralık mesela 2 değil de 3 de bırakılabilir. 4, 4.ye de batabilirsiniz. 3. tığ battıya değil. Ben çok uzatmak istemedim. Hani böyle arayı. Modelin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. İnşallah yardımcı olmuşuzdur o arkadaşa da. Unutmazsam modelin yapılışını da atacağım ona da. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Bunun numarası var mı? 830'muş arkadaşlar. Sarımın da yok. Maalesef sarı. Sarının numarası yok. Gri'min dediğim gibi 119'du. Yazmamda gri füme renginde. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.